Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir öğrencimin arkadaşlar bana sorduğu soru var. Ee, güzel, öğretici bir soru. Size de çözmek istiyorum. Bir bakalım soruya arkadaşlar. Ilıman iklim koşullarına uyum sağlamış bir bitkinin bulunduğu saksıya bol miktarda tuz dökülüp zamanla bitkideki değişimler takip ediliyor. Buna göre bitkide diyor bir süre sonra diyor hangileri gözlenir? Yani biz saksıya tuz dökersek ne olur? Öncelikle arkadaşlar bitkilerde odun borularında suyun taşınmasında etkili üç tane kuvvet var. Bunlara bir bakalım. Bir tanesi neydi? Terleme, çekim, yani kohezyon kuvveti. Terleme, kohezyon kuvveti. En etkili kuvvet buydu zaten. Bir diğer arkadaşlar neydi? Kök basıncıydı. Kök basıncı. Bu arkadaşlar bundan daha az etkili. En az etkili olan kuvvet hangisiydi? Kılcallık değil mi? Yani odun borularının ince yapısı e, suyun ilerlemesini sağlıyor odun borularında. Arkadaşlar kök basıncını biraz incelersek, bakın kök basıncındaki durum şu. Diyelim ki şu arkadaşlar e, kök, tamam mı? Kökün topraktan ne yapması lazım? Su alması lazım. Kökün topraktan su alabilmesi için ne olması lazım? Kökün ozmotik basıncının topraktan daha fazla olması lazım. Peki kök e, sürekli ozmotik basıncını topraktan daha fazla nasıl tutabiliyor? Bunu da arkadaşlar topraktan aktif taşımayla mineral madde alarak yapıyor. Yani sürekli topraktan aktif taşımayla mineral madde alıyor. Burada çözünen madde fazla olduğu için bu sefer ne oluyor? E, kökün ozmotik basıncı artıyor. Ozmotik basınç artınca da bu sefer ne oluyor? E, kökün ozmotik basıncı topraktan fazla hale geliyor ve sürekli bitki ne yapıyor? Topraktan su çekmiş oluyor. Daha sonra arkadaşlar bu su ne yapıyor? Yukarı doğru basınç yapıyor. Kökten yukarıya doğru. Buna da biz kök basıncı diyoruz. Demek ki neymiş? Mineraller aktif taşımayla köke alınıyormuş. E, kökün ozmotik basıncı yüksek tutularak topraktan su alması sağlanıyormuş. Mesela değer verebiliriz. Mesela diyelim ki toprakta çözünmüş madde işte tuz filan neyse atıyorum yüzde on ise çözünmüş madde oranı, e, kök ne yapıyor arkadaşlar? Bu değeri daha yüksek tutuyor. Yani burada mineral alarak çözünmüş maddeyi atıyorum yüzde yirmide tutuyor. Bu sefer ne oluyor? Bakın dışarıda ne kadar su var? doksan. E, kökte ne kadar var? seksen. E, bitki sürekli ne yapıyor bu şekilde? Topraktan su almış oluyor. Peki biz toprağa arkadaşlar e, tuz dökerek ne yapmış oluyoruz? Bakın toprağa tuz dökerseniz bu sefer toprağın ozmotik basıncı artar. Topraktaki çözünmüş maddeyi diyelim ki sen tuz dökerek yüzde kırk yaptın. Bu sefer ne oldu bakın? E, kökün e, çözünmüş madde miktarı daha az olduğu için bu sefer tam tersi, yani kök topraktan su alacağı yerde bu sefer e, toprak kökten su çekmeye başlayabilir. Yani su kaybedebilir bitki veya e, buradaki rakama göre tabii topraktan aldığı su miktarı ne yapar? Azalır. E, topraktan aldığı su azalınca bu sefer ne olur? Odun borularına taşınan su miktarı azalır değil mi?
Bitkinin terleme hızı düşer. E, su alamayınca tabii ki su ne yapamayacak? Atamayacak. Bu da doğru. Bitkinin kök hücreleri aktif taşıma ile toprağa mineral diyor boşaltır. Tam tersi arkadaşlar. Şimdi toprağın ozmotik basıncı arttı ya, kökün daha fazla çözünmüş madde, e, mineral alarak ne yapması lazım? Bu değeri daha yüksek bir rakama taşıması lazım. Yani topraktan alınan çözünmüş maddenin miktarı ne olması lazım? Daha fazla olması lazım. Yani daha fazla aktif taşıma yapması lazım aslında. Bunu söyleyemeyiz. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Cevabımız bir ve iki olmuş oldu. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.